Değerli dostlar, hayırlı akşamlar diliyorum. Bu akşam Moldova ile ilgili olarak izlenimleri birlikte paylaşmak üzere huzurunuzdayım. Moldova, bildiğiniz gibi bir Avrupa ülkesi. Başkenti de Kişinev. dört milyon nüfusu var. Bu dört milyonun içerisinde yüz elli binde Gagavuz Türkleri var. Gagavuz Türkleri yarı bağımsız başkanlık sistemiyle idare edilen ve Moldova içerisinde Moldova vatandaşı olarak hayatlarını devam ettiren bir topluluk. Böyle bir toplantı için Moldova'ya geldik. Toplantının amacı nedir? Bu ülkelerde genellikle öğrenci seçimiyle ilgili ilk yıllarda ülkelerin kendine bırakmıştık öğrencilerin seçimini. Gelen öğrencilerin büyük bir kısmı o ülkelerin üst düzey bürokratların çocukları veya siyasetçilerin çocukları olduğunu gördük. Daha objektif kurallara bağlansın diye merkezi yerlerde ve büyük ülkelerde seçim işini bakanlığımızla YÖK işbirliği içerisinde hazırlanan bir imtihan tarzı ile değerlendirmeye çalıştık. Bu anlamda bu ülkelerde genel olarak yılda en az bir defa bir araya geliyoruz. Bu bir araya gelme olayında zaman zaman Türkiye'de, zaman zaman o ülkede eğitim öğretimle alakalı problemlerimiz tartışılıyor, kararlar alınıyor, daha önce alınan kararlar değerlendiriliyor. Böylece eğitim, öğretim ve kültür faaliyetlerinin daha sağlıklı bir şekilde, daha başarılı bir şekilde devamı için gayret sarf ediliyor. Böyle bir toplantı için Moldova Eğitim Bakanlığı yetkilileriyle resmi görüşmelerde bulunmak üzere Müsteşar Yardımcısı Saim Hekimoğlu'nun başkanlığında Moldova'nın başkenti Kişinev'e geldik. Halkın da büyük bir kısmı Moldova'da geçimini bağcılıktan ve üzümden temin ediyor. Kişinev'de özellikle bağcılık ve üzüm yetiştirme <clears throat> büyük önem taşıyor. Hatta bu ülkenin bu anlamda üzümleri muhafaza için yer altında kilometrelerce uzunlukta Küçük yerleri olduğunu ve buraları birlikte ziyaret ettiğimizi ifade edebilirim. Bizi Nisan ayı olmasına rağmen soğuk bir Kişinev gecesinde orada olduk. Bizi Kişinev otelinde misafir ettiler. Müsteşar yardımcısının odası benim kaldığım odaya göre daha büyüktü ve daha iyi donanmıştı. Ben kalorifer radyatörüne dokundum, soğuktu. Bizi misafir eden Moldova Heyet Başkanı, Bakan Yardımcısı Gagavuz Türk'ü Ivan Konstantoğlu idi. Kaloriferlerin yanmadığını görünce kaloriferleri yakmıyor musunuz dedim. Gülerek kışın yakmadığımız için şimdi de yakmıyoruz diye cevap verdi. Çok espritüel bir insandı. Resepsiyondan bir ocak, elektrik ocağı temin ettim. Odalarımıza çekildik. Gecenin ilerlemiş bir saatinde kapının hızlı hızlı vurulduğunu duydum. Bir süre bekledim. Kapı vuruluyordu. Açtım. Müsteşar yardımcısı Sayın Bey. Sayın Genel Müdürüm, dondum dedi. Benim odamın sıcak olduğunu görünce, senin oda çok sıcak. Sen yatarken ben bu odada sabaha kadar oturayım dedi. Ben de gülerek olmaz dedim. Herkesin makamına uygun oda veriyorlar. Sen o büyük odada yatacaksın. Ben sab- seni sabahleyin odamda görmezlerse ayıp olur diye ilave etti. Ne olur bari şu elektrik ocağını ver dedi. Elektrik ocağını ona verdim. Odasına gitti. Sabahleyin karşılaştığımızda hiç uyuyamadım. Sabaha kadar elektrik ocağının karşısında oturdum dedi. Biz birkaç güne dayanamıyoruz. Rahatlarını terk edip buraya yerleşen iş adamları, Anadolu'nun sıcak iklimine hasret eğitim gönüllüsü arkadaşlar, bu soğuk coğrafyada, bu şartlarda nasıl yaşıyorlar, nasıl dayanıyorlar diye düşünmeden edemedik. Rabbim yar ve yardımcısı olsun diyerek dua ettik. Moldova halkının çoğunluğu Romen. Biraz evvel ifade ettiğim gibi yalnız aralarında yüz elli bin civarında Gagavuz Türk'ü yaşamakta. Gagavuzlar bilindiği gibi Orta Asya'dan gelmiş Türkler. Hristiyan dinini seçmişler. Çadırlunga'da özerk bölgede yaşıyorlar. Türkçe konuşuyorlar. Soyadlarını duyunca biraz şaşırdım.
Kişinev'deki Milli Eğitim Bakanlığı'nda görev yapan bir hanımefendi kendini takdim ederken adını söyledi. Sonra da çorba dedi. Çorba soyadını ben ilk defa duyuyordum. Takılarak biraz da ben dedim ki diğer yemekler darılırlar sonra dedim, yarın çorba dersek dedim. O da güldü. Dedi ki darılmaları hak, darılma hakkı, hakları yok dedi. Çünkü isteyen burada istediği soyadını alır. Onların da mutlaka soyadı olan insanlar vardır diye ilave etti. Türkçe konuşuyorlar. Sohbet sırasında kendilerinin Türkiye'de çok sevildiğini, ayrı bir ırktan, ırktan olmadıklarını, Türkiye'deki yetmiş milyon Türk sayısına bin beş yüz, pardon yüz elli bin Gagavuz'un da Türk olarak ilave edileceğini söyleyince itiraz ettiler. Orta Asya'dan birlikte batıya göçtüğümüz doğru. Ne zaman siz Hazar Denizi'nin güneyinden Anadolu tarafına geçmişsiniz? Biz de Hazar Denizi'nin kuzeyinden Avrupa'ya gelmişiz. O zaman ayrılmışız. Siz bozulmuşsunuz. Siz Müslüman olmuşsunuz. Biz de Hristiyan olmuşuz. Biz daha üstün bir ırkız dediler. Kişinev'deki ve Çadırlunga'daki özel okullarımız yerli halk tarafından çok seviliyor. Ve bu okullara kaydolmak isteyen öğrencilerin sayısı çok olduğu için imtihanla öğrenci alıyorlar. Ama oradaki Türk dostlarımız ne Türkiye'deki nüfusa ekleniyorlar ne de kendi nüfuslarını Türk nüfusunun eklenmesini istiyorlar. Konuştukları dilin Türkçe olması da çok önemsemiyor, olmasını da çok önemsemiyorlar. Oysa ki Gagavuzların çoğunlukta oldukları Çadırlunga kasabasının girişinde Latin harfleriyle Türkçe olarak Çadırlunga'ya, Çadırlunga kasabasına hoş geldiniz levhasıyla karşılaşıyorsunuz. Çadırlunga şehrine gittik. Oradaki işlerimizi bitirdikten sonra üniversiteye gittik. Rektör de Gagavuz Türklerinden birisiydi. Konuşmasında bizim nüfusumuz yüz elli bin civarında. Romenlerin bu ülke içindeki nüfusu dört milyona yakın.
yüz elli bin Gagavuz dört milyon Romeni idare etmek istiyor dedi. Biz de olmaz dedik. Rektör gülerek, biliyorum ben de olmaz dedim. Beni dinlemiyorlar. Ne olur siz söyleyin, belki sizi dinlerler diye üzüntüsünü ifade etti. Çadırlunga kasabasına olur ya yolunuz düşecek olursa kendinizi asla yabancı hissetmeyeceksiniz. Onlarla çok rahat Türkçe anlaşabileceksiniz. Rahmetli Demirel'in Moldova halkına, Moldova devletine ayrı bir sevgisi ve muhabbeti vardı. Bu ziyaretlerden bir tanesinde de gene enteresan bir şey oldu. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu Çadırlunga kasabasındaki Gagavuz Türklerin başı olan başkan, hatta başkanlar zaman zaman seçim yoluyla geliyorlar, değişebiliyor. En son seçilen başkan Türkiye'ye geliyor. Sayın Başbakan da Bülent Ecevit. Bülent Ecevit kapıda karşılıyor başkanı. Oturuyorlar. Sözlerine başlarken Sayın kendi geldi. Hoş geldin diyor. O günlerde yeni danışman olmuş bir arkadaşımız da hemen koşuyor, gidiyor. Sayın Başbakan'ın kulağına, efendim kendi gelmedi, biz davet ettik diyor. Rahmetli Ecevit o danışmanına bakıyor, tebessüm ederek teşekkür ederim diyor ve sözlerine devam ediyor. Böylesine bir ülkeyi ziyaret etme imkanına sahip olduk ve gerçekten bu ülkede bulunan bu kardeşlerimizle beraber olmak, eğitim öğretim anlamında işbirliği içinde olmanın güzelliklerini hep birlikte yaşamış olduk. Bu seyahatimiz dolayısıyla oradaki süremiz de bitmişti. Bundan sonraki toplandığımızda, bir araya geldiğimizde de inşallah Makedonya'da sizlerle beraber olacağız. İyi akşamlar diliyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum.